Merhaba Honda severler, yine sizlerle beraberiz. Bu sefer sizlerin en çok sorduğu, Türkiye'nin en az yakan gerçek hibritlerinden Jazz Crosstar ve Jazz Elegance tanıtacağız. Bu da yine iki ay önce makyaj gördü. Arabanın tamamen yazılımla ilgili bazı yenilemelere gidildi ve araba şu anda segmentinin en az yakan gerçek hibritlerinden oldu. Bence İstanbul için en ideal araç. Japonların ürettiği, yine H R V'nin alt grubu kullanarak yapıldığı için de zaten teknolojisi birebir aynıdır. bir beş atmosferik motor, yine hibrit tam motor ve e-H E V dediğimiz akıllı hibrit sistemine ait olan inanılmaz az, inanılmaz sessiz ve inanılmaz geniş bir araçtır. Gördüğünüz gibi Crosstar ve Elegance'ı sizler için burada görüntüledim. Bu okyanus mavisi, bu da mavi diye geçiyor. Crosster'ımızın özelliklerini isterseniz kısaca hemen değineyim size. Crosstar adından da anlaşıldığı gibi biraz daha böyle dağ bayıra gidebileceğiniz şekilde tasarlanmış. Lastikler on altı, Elegance'da on beş. İçindeki koltukları birazdan inceleyeceğiz. İçindeki koltuklar suya dayanıklı. Yanlarında yine H R V'de de gördüğünüz gibi deri giydirilmiş, yarı deri alaşımlar. Ee, arabanın içinde en büyük özellikler sis led farları, anahtarsız giriş gibi farklar var. Geri kalan donanım özelliklerinin çoğu aynı. Güvenlik paketlerinin çoğu aynı. Burada tamamen aracı seçerken yerden yüksekliği sizleri cezbediyor. Elegance on beş jant olduğu için yakıt tüketimi neredeyse yüz kilometrede bir litre daha. Ben her zaman önerdiğim şey şudur. Hatta müşterime sorarım, kaç numara ayakkabı giyiyorsunuz? Onlar diyor ki kırk iki. Size kırk dört versem ne olur? Arabanın optimum ürettiği Elegance'tır. Üst donanım eklendiğinde işte tavan çıtası, daha büyük jantlar, işte su almayan deri döşeme, yarım deri döşeme, kumaş alaşımlı koltuklar yaptığınızda, anahtarsız giriş koyduğunuzda Elegance oluyor ve belli bir Crosstar oluyor ve belli bir fiyat farkına ait oluyor. Şimdi isterseniz sizi Crosster'ın içine alayım. H R V'den de alışık olduğunuz özellikleri beraber bir gösterelim. Yine aynı şekilde içini kameramanım size gösterecek ama o koltuk modülü dediğimiz bir sistemimiz var. Bu sizler tarafından çok beğenilen bir koltuk modülü. Şimdi o Japonların İsviçre çakısı gibi ürettiği Jazz'ın arka koltuklarını açalım. İstersek bir çak-, çekyat kurma mantığıyla arka koltuklarımızı kaldırıyoruz. Tekrar şu şekilde bakın. İsterseniz iki koltuğumuzu da bu şekilde kurabiliyoruz. Buraya scooter, bisiklet, çiçek, e, veya taşınabilecek dik eşyalarımızı koyabiliyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Çekyat gibi tekrar koltuklarımızı aşağı iniyoruz. Şu gördüğünüz arkalardan, kulakçıklardan tutarak indiriyoruz.
Ve kameramanımızdan rica ediyoruz. Bakın Japonya'da birçok öğrenci bununla tatile bir çıkıyor efendim. İsterseniz bunu da çıkartıp tamamen station olarak kullanabilirsiniz. Bir buzdolabı, bir çamaşır makinesi taşıyabilirsiniz. Diz mesafesi segmentindeki en geniş araçlardan biridir. Her zaman bahsettiğim gibi ben yine arabanın iç donanım özelliklerinden ve diz mesafesinden bahsetmeyeceğim. YouTube'da yüzlerce arkadaşım bahsettiği gibi onları seyrederek bunların en geniş diz mesafesi ve iç genişliğine sahip araçtır. Jazz hiçbir zaman küçük bir araç değildir. Segment olarak B'de, B hatchback olarak görünmesine rağmen segmentin en geniş iç hacmine, en az yakıt tüketimine sahiptir. Şimdi isterseniz arabayı beraber kullanalım. Bir de bakalım neler değişiyor. Hadi buyurun. Evet Honda severler, şimdi arabayı tanıttık ve isterseniz biraz da sizlerin sorduğu soruları test sürüşü yaparak performansla deneyelim. Ne dersiniz? Hadi yola. Şimdi her zaman söylediğim gibi hibrit araçlarda en büyük tehlike arabanın çok sessiz olması. Şu anda klimayı da açtım. Biraz ses duyalım diye. Gördüğünüz gibi yine karşıda burası e, pilimizin olduğu yer. Yine rejenerasyon ekranını da açayım ben size. Ki evet, şurada da göreceksiniz şu anda arabayı şarj ettiğimizde yeşil yanacak. Arabanın elektrik harcadığımızda da mavi yanacak ve pilimizin dolduğunda birazdan göreceğiz. Yine E V modu çıktığında, yani E V modu çıktığında da elektrikli sürüşte olduğumuzu göreceğiz. Bu da yine hani bahsetmiştim ya, bizimle e, diğer markanın arasındaki farkları, biz bir beşlik, onlar bir sekizli, onlar iki yakıtı yani içten yanmalı motorla beraber hibrit motoru aynı anda kullanabiliyordu. Bizde ise elektrikli motorla hibrit e, yani içten yanmalı motor tamamen ayrı ayrı. E H E V dediğimizde öğrenebilir bir sürüş tekniği var. Yani elektrikli motoru, hibrit motoru ortaya alarak sizin sürüş tekniklerinize göre kırk kilometre, elli kilometre, altmış kilometre, yetmiş kilometre, hatta dün işte müşterimin size videosunu da attım. yetmiş yedi kilometreye kadar hızda aracın e, elektrikle gittiğini görüyorsunuz ve sıfır yakıt yakıyor. Bu, bununla şu anda iki buçuk litre yakan müşterim var. Sürekli karşıya geçen müşterilerimde. Hatta geçen çektiğimiz H R V videosundan sonra sizlerden birçok ekran geldi. Bunların içinde üç nokta iki Özlem Bey'den geldi. İstanbul içinde yoğun trafikte Sarıyer'de oturuyor ve üç nokta yakıt yaktığı ile ekran görüntüsünü gö- gönderdi. Bunu da hatta yayınlayacağım. Şimdi Jazz'ın içindeyiz. İsterseniz biraz keyfini alalım.
Bahsettiğim gibi biz bir beşlik, rakip bir sekizdi ama şöyle anlatayım. Mild hibrit, plug-in hibrit ve half hibritler içinde, yani tam hibritler içinde iki tane araba benim için, Japonlar için de tam hibrit ve hibriti gerçekten anlatabileceğim değerlere sahip olan Honda ve Toyota. Honda bir beş motor, Toyota bir sekiz motor hibrit, motor taşıtlar vergisi daha pahalı. İki teknoloji aynı anda kullandığı için biraz daha yakıt tüketiyor ve bağırıyor, gitmiyor. Şimdi hep ne demiştim? Hibrit araçları bir kullanma tekniği var. Özellikle Honda için eğer hibrit, atmosferik motor ve C V T motor bir araya geldiyse, arabayla kavga etmediğinizde, yani arabayı dinlediğinizde, arabaya yedirerek gaz verdiğinizde, ki bakın buraya kadar herhangi bir ses duymadınız. Ben şu anda sıfır yakıt yakıyorum. Araba kırk üç kilometrede. Gördüğünüz gibi araba hep E modunda gidiyor. Elektrik harca-, harcıyorum şu anda ve kendi sürtünme enerjimi harcıyorum. Yani ayağımı bakın şu anda gazdan çektiğimde, bakın pil dolum yerim şu anda bakın yeşil. Benim ayağımı çektiğimde şu anda pillerim doluyor. Ayağımı gaza koyduğumda mavi oluyor. Tekrar harcıyorum. Yani bu tekrar çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi elektrik üretiyorum. Tekrar frene koyduğumda da aynı şekilde rejeneratif, yani kinetics enerjiyle depolarımı dolduruyorum. Şimdi sizin, e, arabayı aynı hızlanma istediğinizde şunu iyi izlemenizi ve ekrana gelmenizi istiyorum. Ekranımıza bir takip edin. Bakın şimdi kick down yapıyorum. Gazı dipledim. Bakın gazı dipledim. üç saniye sonra evet. Arabanın performansını ve sesini dinleyin ve gözünüz ekranda olsun. Evet, yüz yirmi bire ulaştım. Şimdi bakın. Motoru küçük, atmosferik bir hibrit. Her zaman söylüyorum. Bu arabaların amaçla aracını karıştırmıyorduk. Amacımız neydi? Ekonomi için aldık. Eze eze geliyoruz ama Mehmet Bey ani sollamamız gerekiyor. Şimdi bu arabalarda iki şekilde gaz vermemiz gerekiyor. Ya yavaş yavaş, eze eze ki devir sabitken arabamız hızlanmaya devam ediyor. İkinci sistemde de ya kick down yapıp ayağımızı gaza bir anda dipleyeceğiz. üç saniye sonra şanzıman koruma sahnesinden çıktıktan sonra saymaya başlayacak ki bu yedi ileri elektronik C V T dediğimiz bir şanzıman size simüle edecek, yedi viteste performansını gösterecek. altı bin yedi bin devirleri çeviriyor. Zannediyorsunuz ki bu arabanın motoruna zarar gelecek. Hayır efendim, bu bir Honda motoru. Sizin verdiğiniz para niçin bu Honda teknolojisine? E, performans aracı hiçbir şekilde bizim motorlarımızda zarar vermez, hararet yapmaz ve üst devirlerde gezinmeyi çok sever, ısıyı çok sever. Bu ikinci performansı yaptığımda duyduğunuz ses de aslında bir tek motorun dört bin devirlerden sonra açması ve üst devirlerde arabayı gezindirmesidir. Ama bu arabanın amaçlanan hızı bu değil. Bu sollama için gereken bir olay. Uzun yola çıktığınızda da yine yüz yirmi birin üzerine çıktığınızda cruise kontrol ki bunda da adaptif cruise kontrol, şerit takip sistemi, güvenlik sistemi, çarpışmayı önleyici sistemler bunda Crosstar'da ve Elegance'da aynı. yüz yirmi bire bağladığınızda öndeki arabayı takip ettiğinizde veya hız kontrolü, cruise kontrolü açtığınızda arabayı minimum yakıtta yakarsınız. Yani ben uzun yol değerlerimde dört buçuk, dört, dört nokta dört yakıt tüketimleri alıyorum bununla. O da çok iyi ki yüklü gidiyorum.
Ama dediğim gibi kliması çok iyi, çok sessiz bir araba. Bakın şu anda kalkış yaptım. Özellikle iç iki kamera, e, e, mikrofon kullanıyorum ki içteki o bağırıyor da gitmiyormuş intibasını size göstermişim. Bakın şu anda araba kırk yedi, iki bin devirde tutuyorum. Özellikle burayı izlemenizi iyi istiyorum. Bakın arabaya sabit gaz veriyorum. iki bin devirdeyim. Hiç geçmiyorum. Bakın ayağımı gaz pedalında hiç oynatmıyorum. Kilometre bakın kırk kilometrede başladım. Şu anda yetmiş bir, yetmiş dört. Arabada hiç ses yok. Elektrikli modda gidiyoruz. Evet, şu anda bakın herhangi bir ses duydunuz mu? Şerit takip sistemi, şerit alma sistemi devreye girdi. Sinyal vermediğim için şu anda sinyal vererek geçiyor. Bakın hala araba çok sekiz, seksen kilometre hızla şehir içine gidiyorum ve hiçbir ses yok. İşte amaçlanan bu. Aynı H R V videomda da gördüğünüz gibi şanzımandaki B modunu, yani batarya modunu, bakın B'yi aldım şu anda. Araba, dikkat edin bakın hemen hızlı bir şekilde pilimi doldurmaya başladı. Gördüğünüz gibi hiç ayağımı frene basmadım. Bu arabalarda şu anda yetmiş bin seksen bin kilometrede hiç fren balatası değiştirmeyen müşterilerim var. Eğer bu vitesteki batarya modunu, B konumunu iyi kullanmayı öğrenirseniz size çok faydası olur. Bu e, eski otobüslerde rötarder motor freni vardı. Sağda şoförler uzun yol giderken kademeli olarak bir, iki, üç böyle çekerdi aşağıya. Bu aynı mantık ama buradaki rötarder çektiğinizde araba rejeneratif olarak, yani sürtünme çöpe atacağınız kinetiks enerjiyle depolarınızı dolduruyor. Hem de fren balatanızı yıpratmamış oluyorsunuz. O yüzden şiddetle tavsiye ederim. Ee, ve maalesef e, son zamanlarda yaptığım bir araştırmada Jazz Hibrit, H R V Hibrit kullananların e, neredeyse yüzde seksenine e, yakın bir müşterinin batarya B modunu bilmediğini gördüm. Meslektaşlarıma da buradan e, e, bir esefle kınama gönderiyorum. Lütfen arabaları satarken değil, teslim ederken de biraz müşterinize anlatın. E, çünkü çok önemli ve özellikli arabalar bunlar. Hibritleri kullanmak keyifli, bir o kadar zevkli, bir o kadar da ekonomik. E, çok zor şeyler değil. Sizlere arabanın içindekileri kısa kısa yine videolar yaparak anlatacağım. Multimedya ekranı nasıl ayarlayacağınızı, cruise kontrolü nasıl ayarlayacağınızı. Bu arada bana hep sorular geliyor. Mehmet Bey, Honda Sensing'i nasıl kullanabiliriz diye. Efendim benim kanalıma girdiğinizde Honda Sensing diye bir videom var. Ee, onu eşimle beraber çekmiştim çünkü iki araba gerekiyor onda. Zor çekilen bir video. Hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bildiğiniz aynı prensipler. Sadece düğmelerin yerleri değişik. O kanalımdaki Honda Sensing videosunu izleyerek öndeki arabayı takip etme, adaptif cruise kontrolü nasıl çalıştırabileceğinizle ilgili bilgi sahibi olup deneyebilirsiniz. Çok konforludur. Çok da e, güzel bir şey eğer alıştırabilirseniz kendinizi. Yine tekrar şu anda dönüş yoluna girdim. Dönüş yolunda sizlere batarya modunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Lütfen bunu kullanın. Bakın tekrar gidiyorum. Ayağımı hiç frene koymadım. Batarya modunu aldım. Öndeki arabalar bakın fren yapıyor. Ben hala ayağımı frene koymadım. Depolarımı dolduruyorum. Bakın aküm doluyor şu anda. Yeşillerim yanıyor. Tekrar D'ye aldım. Bakın gidiyorum. Şu anda e, öndeki arabaları sıfır frene basarak takip edeceğim. Ve tamamen elektrik üreteceğim. Bakın şu anda yaklaşıyorum. Tekrar B konumunu aldım. Batarya modülünü aldım.
Öndeki arabalar fren yapıyor. Balatalarını harcarken ben depomu dolduruyorum. Tekrar driver'ı aldım. Bakın hiçbir şekilde frene basmadan yolculuk yapıyoruz. Ve tamamen elektrikli modda gidiyorum. Şu anda tekrar batarya modunu aldım. Depolarım doluyor. Aynı zamanda frenleme yapıyorum. Bakın tekrar driver aldım. Bu hiçbir zarar vermez. Burada bir mandal var. Bunu mandal yardımıyla yapıyorsunuz. H R V'lerde burada pedal shift'ler var. Pedal shift'lerle de yapabilirsiniz. Bakın hala frene basmış değil. Öndeki arabalar sürekli kırmızı yanıyor. Bakın şu anda yine frene basıyorlar. Ben yine ayağımı frene basmıyorum. Hatta ayaklarımı topladım. Arabam şu anda bakın yarım depoya geldi. Görüyor musunuz? İki, bakın bir yarım daha geldi. Bakın ve batarya konumunda sürekli depom dolarak gidiyor. Hem görüyor musunuz? Ve ayağıma hala frene basmış değilim. Bakın depom yine yükseldi. Şu anda gördüğünüz gibi hiç ayağımı frene basmayarak hem akümü doldurdum hem sıfır yakıtla geldim. İşte bahsettiğim şey bu. Hibrit araçları kullanmayı lütfen bilin. Bu arabaları alırken amaçla aracı karıştırmayalım lütfen. Yani aldığımız arabada amaçlanan şey yakıt tüketimi. Elektrikli arabalara hissiyatını yaşatabilmek. İşte elektrikli arabalarda da bu hissiyatı yaşıyoruz. Bakın bu araba mesela şu anda öğrenmiş. Ekranda bakın altmış beş kilometrede altmış altı, altmış yedi, ha altmış sekiz. İsterseniz ekrana bir gelelim. Bakın yetmiş kilometrede hala elektrikli sürüşle gidiyoruz. İyi açık, gördünüz mü? Bakın yetmiş iki, yetmiş üç. Evet hala araba şu anda yetmiş beş elektrikli modla gidiyor. Evet. Evet bu da size bakın canlı olarak ispatı, hala elektrikli modla gidiyoruz efendim. İşte bu şekilde elektrikli öğrenebilen bir araç. Kullanımı eğer gaz, gaz vermeyi, gaza basmayı özelleştirebilirseniz, arabayı biraz daha iyi tanırsanız arabanızı çok keyif alabileceğiniz bir araba ve kullanımı üç yüz altmış derece panoramik, B ve C sütunları tamamen güçlendirilmiş, yayaları görebilmek ve kazada sizi korumak için özel bir çarpışma sistemiyle e, donatıldığı için Honda'ların tamamı, arabanın panoramik şekli de o. İnanın İstanbul'da çok böyle keyif alabildiğim, yıllar boyu profesyonel araç kullanmama rağmen kullanmasını çok sevdiğim, bildiğiniz oyuncak araba gibi her yere park edebildiğim, etrafı görebildiğim, insanları görebildiğim bir araç olmuş. Ee, bir kez daha söylemek istiyorum. Bu gerçek duygularımdır. Türkiye'de fiyat ve performans ayarında alabileceğim en iyi araçlardan biri Jazz Crosstar veya daha çok tasarruf etmek isteyenlerin de Jazz Elegance'a yönlenmelerini şiddetle tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar efendim. Şu anda showroom'umuza geri dönmek üzereyiz. Her zaman söylediğimiz gibi Honda ile kalın, hoşça kalın. Her zaman söylenecek bir sözümüz, içilecek bir bardak çayımız var. Honda Damla Ataşehir showroomlarında arkadaşlarım ve ben sizlere yardım etmekten onur duyacağız. Her zaman bekliyoruz. Atladığımız veya anlatmamı istediğimiz bir özellik varsa lütfen bize yazın, bizi arayın, bizimle paylaşın. Sizi her zaman bekliyoruz. Lütfen videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biz kaç kişiyiz ailesini geliştirmek amaçlıdır. Lütfen biz de sesimizi duyuralım. İyi günler. Görüşmek üzere. Honda ile kalın, hoşça kalın.